Bismillah diyelim. Gerçek manada bir sofi, gerçek manada bir mürşid-i kamilden istifade etse, gönül yani gönlüne Allah Azze Celle Celle almış ise o insan zaten şuurlanmaya başlıyor. Neyin şuurları yaşıyor peki bu insan? Bu insan şu şuuru yaşıyor. Kendisinin gerçekten boş olduğunu, ahmak olduğunu, yani gerçek manada Rabbil Alemin'den uzak olduğunu, sevgili Peygamber Aleyhisselam'dan, sahabelerden uzak olduğunu, ilimden uzak olduğunu, hakikatlerden uzak olduğunu, bak nice şeyler yaşıyor. Bu ama mürşid-i kamili gerçek manada insaf edip de gönlüne girdiği zaman insan, zaten o insan artık bunları anlamaya başladığı için şuurlandırıyor Allah. Allah böyle güzelliği yaratmış. Yani mürşid-i kamilsiz vermiyor. San ve zan, sanan ve zan yapanlar o yüzden istifade edemiyorlar. Gönüle girseler kendilerinden geçecekler. Kendilerinden olduğu şeyler hep aldanmaları görecek. Aldanmayı uyanacak insan. Uykudan ancak insan böyle çıkabiliyor. Gerçek manada e, sultanın gönlüne, kendi şeyhinin gönlüne girerek çıkıyor insan. O zaman aciz oluyor. O zaman işte gerçekten maskara olduğunu, bir nefsin olduğunu, kendisinin bir nefis olduğunu o zaman idrak edebiliyor. Ondan önce olmuyor. Çünkü onu gördüğü zaman ona, onun kalbine girecek, onun gönlüne alındı ya, hep o aklında olduğu için kalbinde artık o mürşit. Ne oluyor? Dizginleniyor. Gün içinde devamlı onunla. Gece onunla, gündüz onunla. Yani düşünce olarak kalbe girdi. Allah onun kalbiyle onun kalbini birleştirdi mi? Tamamdır. O zaman insan ne amele güvenebiliyor? Yani aldandığı çoğu şey artık aldanamıyor. Şeytanın tasallutu çok kuvvetli olamıyor. Nefsin aklı eline alması çok kuvvetli olamıyor. Hatırına getiriyor Yaradan. Böyledir. Ama işte sandığı zaman insan o sanmada hastalıktır. Ne oluyor? Tövbe alıyor, sekiz şart yapıyor. Sanmasının gereğini yapıyor. Tamam girdim, bitti gitti. Kafa böyle olunca bu nasihatler kalbe akmıyor. Şimdi bu nasihatler birinin kalbine akıyor. Herkesin kalbine akmıyor ki, o birini bağlıyor. O biri yaşıyor bunu. Alan yaşıyor bunu. Ha, dinleyen için de alan varsa o da yaşar onu. Ama sanan insan aldığını da zannediyor. Ha diyor, dinliyor böyle, ha yapıyor. Vay ve çekiyor bir de. Yani aldığını zannediyor. Anladığını sanıyor.
Anlamı mürşidin gerçekten Allah Celle Celle yaratacak. Sen, ben zan yapıp da sanarak olmaz. Çünkü neden? Bizim başımız ne? Sanma ve zan değil mi? Sanıyoruz ve zan yapmıyor muyuz? Bizim başımız bu değil mi? İşte başımız bu. E şimdi ne oldu otomatikman? Tövbe aldık, sekiz şart yaptık, tamam gönüle girdik. Bitti. İşte bu hata. Bu hata. Kalbin çalışması, letaiflerin çalışması şarttır. Gerçek gönül ehli olduğu zaman insan ferasetleniyor, basiretleniyor, idrakı yükseliyor. Kalbine ilim akıyor diyorum. Letaif yollarından vücuda yirmi dört saat e, ilim akıyor. Hangi ilim? Bir inanç. İşte buna ehli sünnet inancı, buna tasavvuf inancı e, akıyor. Tasavvuf o zaman şeriatın merkezine iniyor. Tasavvuf dinin merkezine iniyor. İçinde olduğuna o zaman insan vakıf olabilir. Yaşaması lazım. Dinleyince, okuyunca sanan insan tamam diyor. Anladım diyor. Yani benlik devam ediyor. Bu benlik insanı işte sevgiye e, muhtaç etmiyor. Onsuz yapamamı muhtaç etmiyor. E, dönüyor, ziyarete geliyor ya da arada bir görüyor resmini mesmini. O an bir etkileniyor. Dönünce kendi dünyasına dönüyor. Bitti gitti. Kendi dünyasında ne var? Dert çok. Hangi dert bunlar? Dünyevi dertler. Değil mi? Ahiret derdi var mı? Yok ki. Aldanan insan böyledir. E, aldandıkça batak, yani bataklıkta battıkça oluyor. E bu sefer amel o aldananı güçlendiriyor. Neyini? Nefsini güçlendiriyor. Sonra hakikat işittiği zaman o insan e, kudurmaya başlıyor. Saldırmaya başlıyor. Çünkü bir düşünün. Gerçek gönül ehli olsa e, kelamları anlar. Feyiz alır. Ama zaten o sanmasıyla nefsini büyütmüş, güçlendirmiş, o insanın gücüne gider. Bugün şimdi bu sözleri bir Yahudi işitse, aa ne güzel söylüyor, ben de Müslüman olacağım der mi? İstisna demez, diyemez. Bir Hristiyan diyemez, bir Budist diyemez. E esfelin yani ya. E Sofi'nin esfelini de diyemez. Derse yalancıdır, münafıktır. Çünkü neden? O kalbe gelen adam zaten alan adam. Bunları söyleyen alandır. Bunları yaşayandır. Ancak işte insan uyanan insan olursa işte bundan istifade eder. O kimse işte bazı şeyleri Allah Celle Celaluhu vesile kılar. Bu kelamları vesile yani kılar. Mürşide gerçek manada İnsaba gider. İnsaba gider. Teslimiyete gider. O zaman zaten e, o zaman bunların şuuru gelir. Yani ne amelle kurtulacağını bunu anlar. Amelinin boş olduğunu anlar. Kendisinin etten kemikten olduğunu anlamaya başlar. İçindeki hain olan kendisi olduğunu anlamaya başlar. Kurtulmuş sultan olur. Kurtulmuş şeyhi olur. O zaman kurtulacak gemi gibi görür onu. Onun içine girmeye çalışır. Ona mücadele. Zaten ibadetleri Allah yaptırıyor güzel kardeşler. İbadetleri siz biz yapmıyoruz. Allah yaptırıyor bize güzel kardeşler. E mesele işte o gemiye binmek, o gönül gemisine girmek. Girmedikten sonra sanıyorsun, zanda kalıyorsun ya. E, e ben seviyorum canım. İşte ben e, çok muhabbetli. E bunlar aldanma sözleri. Seven sevdiği gibi yaşar. Senin dünyan, senin zihnin, senin kalbin dünyada artık isteklerinden kurtuldu mu? Dert yapmıyorsun sen onları. O zaman tamam. Ama dert yapıyorsun. Senin derdin çok. Çocuk dert, eş dert, iş dert, aşk dert. Hep dert. E nasıl benziyor? Nasıl seviyorsun sen onu? Gerçekten bir şeyhini sevse insan bunlarla dertlenmez ki. Derdi sabah akşam benim sultanım, benim sultanım. Ah benim sultanım, ah benim sultanım. Dert böyledir. Sultanın derdi dertlendirir adamı. Çünkü onun gönlüne girmiş bu adam. Derdi budur. Sultanın irşadı büyüsün, sultanın imtihanlarında başarılı olsun, sultanın dereceleri alsın, sultana birka- birkaç tane sofi kalben bağlansın, sofi uyansın. Dert bunlar. E Allah için, e bak nasihattir. Yani nefsinizden beklemeyin sevsin. Ruhen, gönülen dinleyin. Belki o zaman istifade eder insan. Sultansız olmaz, şeyhsiz olmaz. Bu deli olmayacak, böyle olacak. Kalbine akacak bunlar. Bu garibe nasıl geliyor, akıyorsa e sana da akacak. Bu garip de sultanın sofisi, sen de sultanın sofisi. Akmıyor. Kalbin çarpmıyor. Gönlün alamıyor. E o zaman bir gariplik var. Ha işte gariplik bu. Şuur, şuursuzluk işte. Sanma, zan yapma. İşte hepsi bu. İnsan kendinden kurtulmadıkça olmaz. İnsan kendinden kurtulması zorunda. Kurtulmadıkça olmaz. En büyük düşman kendimiz. Kendi kendimizin en büyük düşmanı kendimiz. E zaten onu dinlediğimiz için kovalamıyoruz. Onu dinleme, onu dinlediğimiz için savaşçı değiliz.
Hep boş temenni siniyoruz, şoka uğruyoruz. Sonra hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. E ne kadar gidecek? Olmaz, gitmez. O araba öyle gitmez. Allah için muhabbetlenelim. Allah için muhabbetlilere muhabbetlenelim. Vesiledir. Nasıl Allah Celle Celaluhu direkt şimdi gidişimiz yok. Allah'a direkt bağlantımız var. Bak o farklı. Rabbimizin Subhanallah oluşundan. Ama bu demek değil. Biz Rabbimizi çok seviyoruz. Onun için ölürüz. Bu ayakları geçelim. Ayetler belli, hadisler belli. Öyle bir dünyamız yok. Dürüst olalım. İşte bu sultanın gönlüne girdiğin zaman insanın itikadı oluyor. Böyle bakıyor. Bu cahil böyle bakmaz. Aldanan böyle bakmaz. Çünkü esfelinler direkt Allah'a bağlı olduklarını iddia ederek onun da ona bağlı, o da ona bağlı. Yani onlar Allah'tan razı, Allah da onlardan razı olduğunu iddia ediyorlar. Zanları bu. Mutmain olduklarını söylüyorlar. Esfelin mutmain olduğunu iddia ediyor. Biz de bunun savaşını veriyoruz ki anlatıyoruz. O mutmainlik değil, o aldanma. Gerçek mutmainlerin kalpleri çalışır. Gerçek mutmainler Rabbinden razıdır kardeşler. Sanana kolay. Bugün sanan sapkın inanışta nice insanlar bir yaratıcı bulmuşlar da onda fenalar. Onu bize Rabbil Alemin ne güzel gösterir, öğretir. İşte bunlar mürşidin gerçek varlığının alametidir. Onun tasavvufiyetinin olduğunun alametidir. İşte bu güzeldir. Mürşid doktor olacak kardeşim. Mürşid e, öğretmen olacak. Mürşid tamircin olacak. Mürşid kurtuluş gemin olacak. Öteki türlü mürşidi sananlar öve öve bitiremiyor. Neden? Bilmiyorlar ki şeytan oyunu bu, nefsin oyunu bu. Onu yani tanıyorum, biliyorum'a getiriyor. Fena şey iddiası var kalpte. Yazık günah. Yazık günah. Fena şeyler, halifeler ya. Şeyh olanlar ya. Yazık günah ya. Tövbe ettiğin günahtan geldin, fena şeyh oldun. Mutmain geziyorsun. Olur mu öyle? Olmaz. Allah için anlatıyoruz. Allah için bunları söylüyoruz. Dikkat edelim, uyanık olalım.